Kaftancıoğlu'ndan.
Siz vatandaşla bir araya gelemezsiniz diyorlar.
CHP'nin Muazzam Bir Sergi adlı çalışması Eyüp Sultan Kaymakamlığı tarafından yasaklandı. Canan Kaftancıoğlu karara böyle tepki gösterdi.
Bu bölgede konuşlanmasına ve sabitlenmesine izin vermedi.
CHP 39 ilçede standlar açarak ürünlere gelen zamları yurttaşlara anlatmayı hedeflemişti. Sergiye ilk yasak Eyüp Sultan'dan geldi. Eyüp Sultan Meydanı'nda kurulması planlanan standa kaymakamlık izin vermedi. Kaymakamlığın kararında serginin mitinge dönüşme riski olduğu yer aldı. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu karara tepki gösterdi. Engellenmek istenen vatandaşlarla bir araya gelmemiz dedi.
AKP'nin eserleriyle oluşturduğu zam sergisini vatandaşlarımızla buluşturmaya başladık. Eyüp Sultan Kaymakamlığı işgüzarlıkla yasaklama kararını çıkardı. İnsan kalabalığı oluşturdu ve bu kalabalıkta açılması planlanan serginin güvenlik yönünden sakıncalı olduğu değerlendirilmekte olup AKP iktidarın eserleriyle oluşturulan Gezici Muazzam adı altında yapılması planlanan her türlü etkinlik Eyüp Sultan ilçesi genelindeki tüm alanlarda yasaklanmıştır.
Kaftancıoğlu aracımız dolaşıyor dedi.
Buraya almadıkları aracımız şu anda Eyüp Sultan sokaklarında dolaşıyor. Zamların sebebini ve bu zamlara nasıl çözüm olunacağını anlatıyor.
Genel seçimleri hatırlattı.
Kara propaganda, sahte afiş ve sahtekarlık, sahte videolar diz boyu gitti. O dönemlerde müracaat etmemize rağmen sahte broşürleri, sahte afişleri yasaklamayanların, yapılan sahtekarlıklara göz yumanların bugün sadece gerçekleri anlattığımız, zamları vatandaşla paylaştığımız bu çalışmamıza engel koyanların takdirini de yine sesimizi duyan herkese bırakıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı standlar açarak ürünlere gelen zamları yurttaşlara anlatmayı hedeflemişti.
Biz ne yapacağız Cumhuriyet Halk Partisi olarak? Örgütlerimizle birlikte, milletvekillerimiz, bütün yöneticilerimizle birlikte vatandaşlarımızla bir araya gelmeye devam edeceğiz.